Ben Nisanur Müşerref Muzaffer Samdağ İlkokulu'nda okuyorum. Üçüncü sınıfa gidiyorum. Bu projede olmaktan çok mutluyum. Merhaba, ben Belinay. Müşerref Muzaffer Samdağ İlkokulu'nda okuyorum. üç C sınıfındayım. Bu projede olduğum için mut- çok mutluyum.
Ben Emirhan Müşerref Muzaffer Samdağ İlkokulu'na gidiyorum. üç C sınıfındayım. Bu projede olmaktan çok mutluyum. Oyun oynamayı da çok seviyorum.
Benim adım Mete. Sınıf bahçesinde oyun oynamayı çok severim. Üçüncü sınıfa gidiyorum. Bu projede olduğum için çok mutluyum.
Benim adım Aybüke Müşerref Muzaffer Samdağ İlkokulu'na gidiyorum. Üçüncü sınıfa gidiyorum. Ee, okul bahçesini temizlemek istiyorum. Bu projede ne, okul bahçesinde oyun oynamayı çok seviyorum. Bu projede olduğumdan dolayı çok mutluyum.